Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta ev yapacağız. Şimdi hemen şu kadar yeter. Şimdi biraz aşağı ineyim. Şimdi 1. Sonra şuraya 3 blok. 1, 2, 3. S. Sonra şuradan şöyle yana doğru çekmemiz lazım böyle. Ama şuraları şöyle üste doğru olacak böyle. Şimdi cam dizelim. 3. Şimdi duvar böyle olacak. Şimdi kapı kısmını yapalım. 2, 1. 1, 2, 3. Sonra şuradan böyle bir tane çekeceğim. Aa, oraya koymuyorduk. Bu çifte kırıyor ama yani. Çok adaletsiz ya. Şöyle 2'yi al. Ve S. Yetişmiyorum ki. Sonra 1. Yanlış mı hesapladım? Yok. Sonra 2 yapayım.
Tamam. Şimdi yanlış mı yaptım? Evet. Bunu böyle koymayacaktık. Ya bu çift kırıyor, gıcık olacağım ya. Şöyle bir tane daha koyacağız. 2. Sonra buradan böyle çekmemiz lazım. Biraz aşağı in. Bazı yerlerde çift kırması işe yarıyor da çoğunlukla işe yaramıyor bana göre tabi. Madende işe yarar ama. Tamam. Şöyle inelim. Bunu Abi işte ben buna gıcık oluyorum. Neyse. Sonra cam alalım. Camım var ki benim. Ben niye buna girdim? 3. Sonra dizelim böyle. Sonra bir de kapı alacağız. Benim tabii kapı envanterimde yok. Tamam. Sonra altını daha yapmayacağım. Kap yazdım. Huş ağacı kapı bende daha güzel. Yani bana göre daha güzel. 5, 6. Ne bir arkadan bakalım. Güzel gözüktü aslında. Şimdi arka taraf ve şey taraf kaldı. 1'e basalım. S yapayım ben biraz. Yetişmiyorum ya. İkili kırma yerine keşke ikili koyma olsaydı. O zaman daha mantıklı olabilirdi. Ama arkasını belki farklı bir mantıkla yapabiliriz. Aklıma bir şey geldi. Bazı yerlerde çift kırıyor, bazı yerlerde ikili kırıyor ya. Ciddi ciddi gıcık. Sonra şuraya şunu koy. Neyse. Şuraya geçip koyarım. Tamam. Sonra bir. Bunu buraya koy.
Şimdi bu mantıkla da yapabiliriz. Şöyle biraz in. Bir de bilgisayarda inmeyi öğrenebilseydim çok muhteşem olacaktı de. Ya niye? Ama tabletten Minecraft oynayınca hep yetişebiliyorum ben bayağı 10-18 blok falan. S. Senden de bir tane. Şöyle bir ve abi. Düz koymak istiyorum. Düz. Yanlış yapıyorum ya. Ya abi olmuyor ya, olmuyor. Hep kırmayla şey karıştırıyorum. Şimdi oraya da yetişmezsem ben ne diyeyim yani? Ben ne diyeyim yani ya? O kadar aza da yetişmezsem ben ne diyeyim? Ben ne diyeyim? Onu yanlış koydum. Öyle kırma işte ya. Tamam. Ya neyse onu boş vereyim. Ya bıktım ya. Var ya ciddi ciddi bıktım. Bıktım. Şimdi koyamıyor. Ha, koy. Tamam, şimdi biri al. Hep şunu karıştırıyorum var ya. O olmazsa belki daha hızlı yapabilirdim. Ama olmuyor. Şunu kır. Sonra şuradan in. Yetişmeyeceği için. Bu sefer üçlü kırdı. İlk ya. 3. Arkadaki müzik çok güzel.
Şunu da bir yapabilseydim. Bilgisayarda Minecraft oynamak ciddi ciddi zor. Geri kalanını da istediğiniz gibi dekore edebilirsiniz. Ben full cam yapacağım. Buradan bir yeri izleyebilelim diye ya da full cam yapmayayım. Aklıma daha güzel bir fikir geldi çünkü. Fikrim çok güzel olacak. Şunu şöyle, bunu böyle. Bir. Aslında tam tersini de yapabilirdim ama o zaman aynısı olurdu diğerleriyle. O yüzden aklıma bu geldi. Üstü böyle. Aşağı ineyim. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.